Yok ki yerinde. Bir bilen olsa nerede, kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ya.
Bu salakları bir yakalarsam tahta kurusu gibi ezeceğim.
Çık dışına bağırma!
Ne kadar basarsa bassın sus!
Sana bassınlar da bağırma bakalım!
Hele ben kıtır kıtır doğrayacağım.
Ben çamaşır gibi ipe asacağım. Sonra boynunu koparacağım.
Çok acıttı mı? Kalbimi acaba? Bir bilebilsem ah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam? Bir gören olsa ah nerede? Bir bilen olsa...
Oradalar, mıhlayın!
Sakla!
Allah kahretsin, tüyelim!
Demek davacısınız.
Evet komiser bey, üçünden de davacıyız. Üzerimize saldırdılar. Programımızı alt üst ettiler, rezil olduk. Rezil olsak iyi, işimizden de olduk.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Hakkınızdaki şikayeti duydunuz. Ne diyorsunuz?
Yok komiser bey abiciğim, biz onlara saldırmadık ki!
Peki orada ne arıyordunuz?
Şey arıyorduk, biz Karabilal'in adamlarından kaçıyorduk!
Yok, ben anlatacağım şimdi komiser bey amcacığım, bu kızlar bize saldırınca... Biz de oldu bak, yalan mı sen bize saldırmıyorsun? Yalan mı inanma sen kardeşim, yalan
Durun, durun diyorum size! Durun! Yoksa hepinizi içeri atarım şimdi!
Ama biz onlara saldırmadık ki! Vurmasana beş yıllık!
Söyleyin bakalım, o adamlar sizi neden kovalıyordu?
Miras, Elif ablanın kızlarına kalmasın diye komiser bey.
Ne mirası oğlum?
Ee, Sarı Recep'in mirası komiser bey.
Sarı Recep ölmeden önce mirasın yarısını torunları Hale, Lale, Jale'ye bıraktı.
Aa, Jale, Hale, Lale, onlar biziz.
Aa, aha.
Buldular bizim gibi üç tane saf oğlanı, eğleniyorlar bizimle.
Ayol ne eğlenmesi, benim adım Hale. Ben de Jale. Benim de Lale.
Aha, yani siz Elif ablanın kızları mısınız?
Evet, tabii.
Dedeniz de Sarı Recep mi?
Evet, tabii.
<laughs> Hadi bir de Kayseriliyiz deyin de tamam olsun bari ya.
Evet, tabii. Yoksa sizler de annemizin bahsettiği Şakir emminin oğulları mısınız?
Evet, tabii.
Evet, tabii.
Hay Allah, şu işe bak ya!
Sizi koktu ararken.
Karakolda bulduk.
Şimdi hemen memlekete dönmemiz lazım.
Çünkü ayın on yedisinde mahkeme var. O zamana kadar kasabaya gidemezsek her şeyi mahvolacak.
Dayınız Kara Bilal sizleri ölü gösterttirip mirasın üzerine oturacak.
Ya.
Ya!
Sahi mi? Sahi mi? Aa, desenize zengin olduk! Ne duruyoruz öyleyse, hemen gidelim! Ah, komiser bey, biz davamızdan vazgeçtik.
Gidelim, hadi.
Onları değil dava etmek, mükafatlandırmamız lazım.
Zahmet ettiniz.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Efendim biz şey olarak vaziyet üzeri...
İşte o zaman ne diyeceğimizi
Hayır, o onlar ana, anlatan mı? Anlatan...
Efendim biz demek istiyoruz ki yani o şeyi...
bilmiyor, size söylesek de budur o.
Ya, kasa, ne, ne diyeceğiz be?
Ee, peki şimdi ne yapacağız?
E, oraya, ay, e, hemen yola çıkacağız.
Şimdi bak o o zaman ayın on yedisinde a, e, kasabada olmamız lazım.
Üç günümüz kaldı. Anca varırız.
Üç günümüz mü kaldı?
Hey ya!
O halde hemen hazırlanalım.
Ha, iyi olur. Böyle cıbıldak çıkmayın yola.
Ya hemen örtünün de gidelim.
Ya, kapalı bir şey giyseniz be.
Ah, şimdi geliriz.
Ay şunlara bak.
Öf be, gittiler, artık rahatça içebiliriz. Hadi.
Ya.
Acaba?